Raziye Hanım buyurun.
İyi akşamlar hocam hepinize. Ee, hocam, Fehmi hocam ellerinizden öpüyorum.
İyi akşamlar.
Arkadaşlarım hepinize iyi akşamlar. Ee, ben e, Ali hocamın dediği gibi T R T spiker gibi hızlı hızlı sorayım. Çünkü ben iki tane soracağım hemen. Birincisi, e, hocam ben Ağustos'ta girmiştim yetmiş altı kiloyla. Çok ciddi bir baş ağrıları bir ay çektim, anlatmıştım ya. E, şu anda altmış dört kilo olmuşum. Hiçbir diyet yapmadım. Hiçbir şey yapmadım. İstediğimi yedim, içtim, istediğim gibi yürüdüm. Çok şiddetli bel ağrılarım vardı. Spiker gibi oluyor mu Ali hocam? Sizin sesiniz gelmiyor.
Ee, yayın saatimiz iki dakika sonra bitecek.
Tamam, kapatırsınız. <laughs> Hocam, e, bel ağrıları vardı çok şiddetli. Kökü kurudu. Hem, hem ben zayıflayınca hem diyetsiz olunca e, Hamit hocamla Fehmi hocam hepinizden Allah razı olsun.
Tabii.
O arada çok ciddi başım ağrıyordu. Bir şey daha ekleyeceğim. Fehmi hocam bana bir baş bantı yolladı. Kıyamadı bana. Dedi sen öleceksin. Ben sana bir hediye yollayayım. Allah razı olsun. Onu da tavsiye ediyorum arkadaşlarım. Bu gözden kaçabilir. Ama ben kullandım ve benim başımda onunla geziyorum. İnanır mısınız? O kadar faydasını gördüm. O kadar işlenilecek bir konu ki o da. Onu da tavsiye ediyorum. Konuma geldim. Bir Ankara'dan bayan aradı beni. E, mali e, müşavirmiş. Ben dedi çok okudum. Kızım dedi alkali sorununu çözdüm. Alkali sorununda öyle bir şey istemiyorum. O damlayla falan benim işim yok dedi. Bana dedi bentonitli öbüründen lazım dedi. Ben dedim ki e, nasıl söz, çözdünüz Neriman Hanım dedim. Dedi yavrum ben dedi Ahmet Kaya'nın dedi kardeşi var dedi rahmetlinin dedi. Onun bir kitabı var, onu okudum. O kitaptakileri uyguluyorum dedi. Ne diyor dedim. Dedi yavrum mıknatıs at diyor dedi. Ben her gün dedi sürahimin içerisine mıknatısları atıyorum dedi. <laughs> Mıknatısın içinde olduğu sürahiyi bekletiyorum dedi. O sürahiyle yaşıyorum ben dedi. Şimdi benden sakın yapma teyze, sakın öyle bir şey yapma. Hocam bu sakıncalı mıdır? Bu olur mu? Olmaz mı? Ben doğru mu söylemişim?
Şimdi orada e, mıknatısı kavanozun içine atması doğru. Ama e, orada mıknatısın e, hangi mıknatıs? Neodim mıknatıssa direkt atmak e, çok yanlış. Ferro mıknatıssa zaten paslayarak o çok daha yanlış. Yani orada biz bu işi çözdük. Suyla mıknatısı temas ettirmiyoruz. Onun dalgaları frekanslarıyla tablanın içine koyduk. Tablanın içinden zaten amaç orada e, mıknatısın frekansları.
Evet. Sattım sattım. Ölürsün dedim sattım. Ben ne bileyim hangi mıknatısı koyduğunu.
Doğru söylüyorsun.
Vallahi
Yani o
Raziye Hanım tamamlasın bir durun.
ölürsün teyze dedim. Hadi teşekkür ederim.
Boş verin satmayı şimdi. <laughs>
ve onun için onun için biz öyle güzel bir hale getirdik. Hem, hem güzel bir mobilya Güzel bir masanın üzerine konacak bir şekilde insanların merak edip soracağı bir şekilde getirdik. Artı hiç suyla da temas ettirmiyoruz. Frekanslar ediyor, dalgaları, mıknatıs dalgaları ve sudaki canlılığı sağlıyor. Yani onun yaptığı yanlış değil kavanozun içine mıknatıs atmak. Ama o arkadaşım doktor mudur, uzman mıdır, nedir ne değildir o kadarını becermiş. Kusura bakmasın. Ama ben farklı boyutta buna yirmi yılımı vererek hem bilimsel hem daha e, sağlıklı kullanışı kolay hale getirdim. Ömür boyu. Ömür boyu onu kullanacak arkadaşlar. Bugün Allah aşkına bir öğlen yemeğine gidiyorsun, iki yüz üç yüz lira para veriyorsun. Verilen dört yüz lira, beş yüz lira parayla ömür boyu kullanacağı evine muhteşem güzellikle bir canlandırma tablası.
Evet. Evet, ellerinize.
Yani olayı anlatırsanız eminim anlayacak.
Anlattım, anlattım. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ağzınıza sağlık e, Raziye Hanım. E, her şey farkındalık Fehmi Bey. O farkındalığı varınca şey yapacak.
Evet.
Anlatabiliyor muyum?
Evet, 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 evet.
Yani e, her gün o sigarayı içiyor. Bir paket sigaradan ayda bin lira sigaraya para veriyor. Burada gel kendine bir tane e, katma değer sağlayacak, sağlığını böyle iyileştirecek ürünle ilgili ürüne e, eğer şey yapamıyorsa o insanın farkındalığı o kadar. Bizim oraya girmemize çok gerek yok bence. E, valla dolu dolu bir program oldu ve bir buçuk saatte su gibi geçti. E, bir buçuk saat daha yapsak bu kadar da gider. Çünkü hangi rahatsızlıklara iyi gelir, şu mu olur, bu mu olur filan vesaire.
Evet.
Arkadaşlar iyi gelmediği bir nokta yok e, bu konularla ilgili. Zaten e, Telegram grubunuzda bu konularla ilgili bilgiler var. E, siz bunlara hakim olacaksınız. Bunlarla ilgili e, bilgilerinizi pekiştireceksiniz. Ama bugün e, ürünün mucidinden, bakın üreticisinden demiyorum. Bu bir icat arkadaşlar, anlatabiliyor muyum? Onun direkt birebir kendisinden dinleme şansına sahip oldunuz. Sorularınızı sorma şansına sahip oldunuz. E, Fehmi Bey de bizi kırmadı sağ olsun. Normalde yazlığındaydı. Bizim için kaldı e, direkt ofisinde. E, bu programı gerçekleştirmemize vesile oldu. Çok da iyi ettiniz Fehmi Bey. Ağzınıza sağlık.
Teşekkür ederim.
Allah uzun ömürler versin sizlere.
Sağ olun. Sağ olun hepiniz.
E, İnşallah e, birçok daha insanın hayatına dokunmaya farklı alanlarda da devam edeceğiz. E, bundan sonraki süreçlerde de hem
İnşallah.
Çok teşekkür ederim.
o manyetik ürünlere de hem de özellikle su e, canlandırma evlerde kullanılan kireçle ilgili konulara da değineceğiz inşallah kısmet olursa.
İnşallah.
E, ben son sözü size vermek istiyorum ve e, kapanışı bir e, hatıra fotoğraflarıyla da yapmak istiyorum arkadaşlar. Hatıra fotoğrafında Fehmi Bey konuşurken çıkmak isteyenler lütfen ekranlarını açabilirler. E, Fehmi Bey söz sizde, buyurun efendim.
Teşekkür ederim. Şimdi e, çok güzel bir ifadede bulundunuz. Farkındalık değerli arkadaşlarım. Olayın farkında olduğumuz zaman çözümü de çok kolay. Bugün inanın Hastalık çok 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 ileri seviyeye gelmedikçe çözülmeyecek hali yoktur. Yeter ki sağlıklı beslenelim, e, farkında olalım, ne yapmamız gerektiğinin bilincinde olduğumuz zaman inanın olay çok kolay. Çevrenizde olan insanlara da moral verin, o insanlar korkmasınlar. Hastalık esasında bir müjdedir. Bak ben rahatsızım, çaremi bul müjdesidir. O müjdeyi anlayan müjde olarak kabul eder, anlamayan sıkıntı ve ızdırap olarak kabul eder. Siz de bunu anlayacağınız şekilde farkında olursanız, insanlara da o farkındalığı anlatırsanız eminim çok daha güzel olur. O insanlara da faydalı oluruz. Hepinize başarılar diliyorum. E, mutluluklar ve sağlıklı günler. E, ve bu güzel yapının içerisinde olmanızı diliyorum.
Teşekkür ederim Fehmi. <laughs> Sağ olun, ağzınıza sağlık. Teşekkür ederiz. Umarım arkadaşlar sorusunu atlamadığım vesaire e, e, öyle bir durum falan olmamıştır inşallah. Elimden geldiğince dikkat etmeye çalıştım. Herkesin de sorusunu cevaplamışızdır. Katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, saygıyla kalın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Ağzına sağlık başkanım.